Tekerleği olan her şeyin videosunu bulacağınız Nadir Araçlar kanalıma hoş geldiniz. Arkamda gördüğünüz gibi K G M Ssangyong Torres'te karşınızdayım. bir nokta beş litrelik turbo benzinli bir motora ve dört çarpı dört bir çekiş sistemine sahip. Detaylardan bahsedeceğiz. dört çarpı iki olarak da satın alabiliyorsunuz bu aracı ve elektrikli olan versiyonu da var. Onlardan da bahsedeceğim videoda. Video başlamadan önce kanalıma abone olup destek olursanız, özellikle şu beğen butonuna basarsak da çok sevinirim. Bu arada Nadir Araçlar benim Instagram adresim. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Haydi başlayalım. Torres'in benzinlisiyle elektrikli arasında özellikle ön tasarımda çok büyük farklılıklar var. Orada daha kapalı ve daha yatay bir çizgiler hakimken burada daha arazi kimliğini vurgulayacak çizgiler var. Farların arasındaki bu çizgi sanki buradaki parçalar şuradaki boşluğun içerisinden çıkmış gibi. Burada tampon üzerinde bir Torres yazısı var. Model yazısı. Farlarımız projeksiyon tipli L E D farlar standart orada. Şöyle farları yakayım size, bakın. Bunlar yanıyor. Gündüz L E D'leri çizgi halinde. Burası da tamamen farklı bir tasarım. Sadece altta sis farların olduğu kısımda bir benzerlik var. Orası da elektrikli de de bir kare bir yapıya sahip. Dodiklerimizin üzeri bunlar boyasız parçalardan. Yine arazi araçlarında genelde gördüğümüz tasarımlardan. Nexen'in lastikleri var aracın üzerinde. iki yüz kırk beş kırk beş R yirmi ebatında alaşımlı jantlar. Ön tarafta halı izolasyon malzemesi uygulanmış. Arka camlar karartmalı olarak geliyor. D segmentinde bir araç. Büyük de bir araç arkadaşlar. Şöyle geriye doğru geldiğimde ancak kameraya sığıyor. Arka tarafta da yine soğutmalı diskler var. Ön taraftaki gibi halı izolasyon malzemesiyle beraber geliyor. Torres'in arka tarafı ön tarafından daha çok elektrikliye benziyor. Buradaki stop grubu üç şeklinde, biraz üçe benziyor. Elektrikli de daha çok dikey çizgiler halinde. Dış tasarımları aynı ama iç tasarımda bir farklılık var. Arazi araçlarında lastiğin dışarıda olduğuna alışığız. Ona benzer bir tasarım var. Lastik varmış gibi görünüyor ama lastik burada yok. Kapı kolu sağ tarafa alınmış durumda. Torres yazısı da o yüzden biraz daha tam ortada değil, biraz daha sola doğru kayık durumda arkadaşlar. Şuradaki kapı koluna basmadan önce anahtar cebimde olduğu için şöyle yaklaştığım anda bagaj kapağı otomatik olarak açılabiliyor. Ayağımı bakın alt tarafa doğru uzatmama gerek kalmadı. Anahtar cebimde arkaya yanaştığım gibi direkt bagaj açılabiliyor. Düğmeyle kapatabilirim. Aydınlatmalar gördüğünüz gibi sarı yanıyor. Geri görüş kamerası standart. Bagajı buradaki burada değil düğmesi. Buradaki kapı kolunun olduğu yerden arkadaşlar. Şunun içerisinde bir düğme var. Ona bastığınızda da bagajı tekrar açabiliyorsunuz. Bagaj demişken Ssangyong Torres'in herhalde en önemli kısımlarından biri bagajı. sekiz yüz otuz dokuz litrelik devasa bir bagaj hacmi var arkadaşlar bu araçta. Şöyle iç tarafı size bir göstereyim. İçeriden de bagajı açabiliyoruz. Burada beyaz bir aydınlatmamız var. Güzel görünüyor. Burası komple plastik olarak kaplanmış durumda. Sabitlemek için lastik bantlar buralara koyulmuş durumda.
Altına baktığımızda lastik tamir kitiyle beraber geliyor. Burada bir yedek lastiğimiz mevcut değil. Sol tarafta yine sabitleme yerlerimiz var, lastikleri. Burada on iki voltluk bir çakmaklığımız var. Bir perdeyle burayı kapatabiliyoruz. Böyle bir düz kullanışlı büyük bir alan burada mevcut durumda arkadaşlar. Buradaki tasarımı şöyle size bir daha göstereyim. Ve şuradaki düğmeyle de bagajı tekrar kapatabiliyoruz. Ssangyong K G M Torres ismi değişti. İsmi firma satıldı arkadaşlar. K G M firması SsangYong'u satın aldıktan sonra ismi K G M Torres şekline döndü. Bunun da bir hikayesi var. Biraz da komik arkadaşlar. Video sonunda ben bunu detaylıca merak edenler için anlatabilirim. Şöyle aracı anlatmaya devam edeyim. Yani en sonu bekleyin. Böyle biraz da uzun bir güzel de bir hikayesi oldu bu isim değişikliğinde. Yani ülkemizde başına gelenler oldu bu K G M Torres ile ilgili. Onları anlatacağım. Şöyle bir makam perdesi var. Güzel detaylar bunlar. Severiz böyle şeyleri. Hem arka camların renkli olması hem de makam perdesinin olması güzel oluyor. Türk insanı bunları seviyor. Şuralar yumuşak malzemeler var. Şöyle detay kaplamalar, bakın buralarda deri kaplamalar mevcut durumda. Arka koltuklarda iki kademeli ısıtmalar var. Ön koltuklarda hem ısıtma hem de soğutmalar var arkadaşlar. Bagajı kadar diz mesafesi de arka koltukları da gayet iyi. Boyum bir seksen iki arkadaşlar. Ön koltuk bana göre ayarlı. Baş mesafesi de yine diz mesafesi gibi iyi. Bakın burada bir karışıma yakın, yani beş parmağımdan daha fazla bir baş mesafesi var ki bu koltuğun sırtlığı da yatabiliyor. İki farklı kademede ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle iç tarafa baktığımızda iki tane hava menfezi var. İki tane U S B tip C giriş var. Şöyle bir ufak bir eşya bölümü. Burada telefon olabilir. Büyük bir de eşya bölümü var. dört çarpı dört olduğu için tabii ki bir şaft yükseltimiz var ama rahatsız edici şekilde değil. Şöyle dört parmak kadar yükseltisi var. Üçüncü kişi de burada rahatlıkla oturabilir. Ve burada da elektrikli koltuk ayarı var. Bu araçta yok ama diğer araçta gördüm. Onun da içini göstereceğim size. Yolcu koltuğunu hareket ettirebileceğiniz burada elektrikli bir ayar var. Balkon tipli konsol, hem de içi siyah. Merak edenler için nasıl duruyor onu da görmüş olun. Alt tarafta da yine aydınlatmalar var. Konsolun üzerinde ambiyanslar var ve kapı kenarlarında da yine ambiyanslar yanıyor. Arkadan biraz daha yumuşak, böyle deri kaplı burası ve dikişler var burada. Dikiş efektleri uygulanmış. Böyle bir kapı detayımız var. Merkezi kilit, cam iptali, ön iki cam tek dokunuşla açılabiliyor. Hatta bakın oto yazıyor, arkalar basılı tutmanız gerekiyor. Ayna katlama ve ayna ayarları olmak üzere burada ayarlar var. Büyük de bir kapı cebi buraya yapılmış durumda. Gördüğünüz gibi elektrikle ayarlanabilen bir koltuk var şoför tarafında. Direksiyon detayı da bu şekilde görünüyor demişken artık içine doğru geçeyim. Hem kahverengiyle siyahı da karşılaştırmış olabilirsiniz. Direksiyon da burada kahve olarak tasarlanmış arkadaşlar. Göğsün üstü de diğer yanlarda yine kahveli yapılmış farklı bir iç dizayn var. Sizin tercihiniz hangisi olurdu? Mesela kahve mi iç dizaynı tercih edersiniz yoksa siyah bir iç dizaynı mı tercih edersiniz? Sonuçta Aracın dış görüntüde, alaşımlı jantlarda, yani herhangi bir şeyde farklılık yok. Sadece iç buradaki döşemelerde bir renk farklılığı var. Anahtarını göstereyim. Hemen şöyle kalın ve sert, tok hissettiren bir anahtar var. Direksiyon arkasında kulakçıklar var. Start stop düğmesine basarak şöyle size ekranları bir açalım. Ssangyong K G M Torres'te on iki buçuk inçlik iki tane ekran var göstergelerde. Şöyle dijital göstergemizi bir göstereyim size. Hız burada, devir saati burada. Bunu değiştirebiliyorsunuz. Şöyle sürüş bilgileri, şerit takibi burada görebiliyorsunuz. Navigasyonu ortaya alabiliyorsunuz. Burada size gösterebiliyor. Radyo bilgileri ve araç bilgilerini buradan görebiliyorsunuz. Sol tarafta sabit duran klima ayar butonu da var. Buradan bastığınızda da hemen hızlıca klimaya geçebiliyorsunuz. Direksiyon ısıtmasını da yine buradan ayarlayabiliyorsunuz. Ambiyans aydınlatmalar hemen alt tarafta gördüğünüz gibi kapının kenarlarında da şöyle devam ediyor. Biraz ışık vurduğu için çok net görünmüyor ama şöyle direkt şoför tarafından size göstereyim. Bakın kapının içinde şurada ambiyanslar yanıyor arkadaşlar. Mekanik bir vites kolu olmadığı için de burada da bolca bir alan oluşmuş durumda. Vites seçici de hemen bu balkon tipli konsolun ucuna doğru yerleştirilmiş. Şurada bir eşya bölümü var. İki bardaklık var. Telefon şarj için yer var. Vites seçici hemen şu köşeye alınmış ve arkasında da el freni var. Ambiyans aydınlatmalar hemen şu alt tarafta da zaten ışığı görüyorsunuz. Burada bolca bir aydınlatılmış alan var arkadaşlar. Önünde de iki tane U S B giriş var. Hatta bir tanesi yirmi yedi wattmış. Evet, ikisi de yirmi yedi watt. Diğer tarafında da bir çakmaklık mevcut durumda. yirmi yedi wattta yani hızlı şarj edecektir telefonunuzu. Şöyle baktığınızda burada büyük bir alan var. Bunun içerisinde halı olarak kaplanmış. Kablosuz şarj da burada. Telefon ekranını görebilmek için de burada ufak bir delik yapılmış arkadaşlar. Kolçak bakalım ileri geri hareket etmiyor ve üzeri deri olarak da kaplanmış ve bunun altına doğru da yine ambiyanslar var bu köşede ve burası da yine kahverengi olarak kaplanmış durumda. Hemen torpido gözümüze bakalım. Amortisörlü olarak burası açılıp kapanabiliyor. Şöyle detaylarını göstereyim. Kendinden karartmalı bir ayna var burada. Sunroof da açılıyor. Bakalım ne kadar gidecek geriye. Burası manuel olarak elden açıyorsunuz. Bakın tekrar gidiyor mu? Evet, sonuna kadar gidiyor arkadaşlar. Burası şöyle benim karışımla göstereyim size. Bir karış. Yani iki karışım değildir. Şöyle beş parmak kadar, otuz beş kırk santim kadar da burası açılabiliyor. Şöyle manuel olarak da burayı kapatıp açabiliyorsunuz ve kalın arkadaşlar. Bakın burası base değil. Şöyle kalın, direkt güneş yukarıdan aşağıya gelmeyecektir. Bu da yine güzel özelliklerden biri. Ssangyong K G M Torres'in hem benzinli hem de yüzde yüz elektrikli olan versiyonu var. yüzde yüz elektrikte çok fazla değinmedim. Şurada bir test aracı var arkadaşlar. Onun da ayrı bir videosunu çekeceğim. Tamamen farklı bir araç olduğu için sadece aradaki benzerliklerden bahsettim size. İçinde bulunduğum araç benzinli ve dört çarpı dört olan versiyon. Bir de bunun dört çarpı iki olan versiyonu var. Kocaeli K G M Bayi Sistem Otomobil'deyim. Alt tarafa iletişim bilgilerini bırakacağım. Kendilerine oradan da ulaşabilirsiniz. bir nokta beş litrelik Turbo G D I bir motorla geliyor. Bu motor yüz altmış üç beygir ve iki yüz seksen Newton metre tork değeri sunuyor. altı ileri A i'sinden gelen bir şanzımanla, otomatik şanzımanla beraber geliyor. yüz doksan bir kilometrelikte maksimum bir hızı var. dört çarpı dört bir araç için bence iyi bir değer olan sekiz buçuk litrelikte ortalama bir yakıt tüketimine sahip arkadaşlar. Herhalde en büyük vurucu gücü iç genişliği ve aracın büyüklüğü ve koltukların yatmasıyla beraber bin altı yüz altmış iki litreye kadar çıkan bagaj hacmi var ki normal vaziyette sekiz yüz otuz dokuz litrelik bir bagaj hacmi var. Devasa bir hacim var bu aracın içerisinde. Gelelim Ssangyong K G M'nin hikayesine. Ssangyong bildiğiniz gibi Kore markası, Kore'de üretim yapan bir marka ve bu araçlar Kore'den geliyor arkadaşlar. Kore'de üretiliyor, oradaki iki tane fabrikası var. Orada üretilip geliyor ülkemize ve bir mali sıkıntıya düşünce K G M firması bu Ssangyong'u satın alıyor ve tabii işte bu mali durumu düşüşle beraber bir marka imajında da düşüş olduğunu düşünerek ismi değiştirmek istiyor. K G Mobility, K G M ismine geçmek istiyor. Ülkemizde bildiğiniz gibi K G M ismi Karayolları Genel Müdürlüğü'nün kısaltması ve burada bir çakışma oluyor ve bu ismi alamıyorlar. Daha sonrasında K G Mobility, K G M Mobility olarak isim almak istiyor ve bu ismi de zaten başkası satın almış arkadaşlar. Yine bu ismi de satın alamıyor ve en sonunda isim Ssangyong K G Mobility şeklinde bir isim halı alarak devam edebiliyor. Biraz zorlu bir süreç başına geliyor burada. Ssangyong'a herhalde bir darbede <laughs> biz vurmuş gibi bir şey oluyoruz. Ama ülkemizde seviliyor. Özellikle bu Torres elektrikli ve binek olan versiyonu çok da sevilen modellerden biri. Fiyatının üzerinde marka algısı, kalite algısı yüksek olan bir araç arkadaşlar. Torres'le ilgili düşünceleriniz neler? Ve Ssangyong, işte K G M ile ilgili düşünceleriniz neler? Alt tarafa yorum kısmına yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, halen kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.